Obesite, şunu söylüyorum. Göbek ve bel büyüdükçe ömür kısalıyor. Bu kadar basit.
Evet, çok.
Göbek ve belin yağlanıp büyüyorsa ömrün de kısalıyor. <coughs> Ve obezite insan ömrünü yok eden şu an en büyük, en tehlikeli. Eskiden açlıktan ölüyorken şu an <laughs> çok yemekten ölüyoruz.
Evet, çok ilginç.
Ne yaparız? Onların hepsini hazır konuşuruz.
Hocam şu geliyor o zaman aklıma hemen. Biz aslında bir taraftan bütün bu reklamlarla, şunlarla, bunlarla rengarenk bir dünya yaratırken o rengarenk dünyayı en çok yaratan grup ne yazık ki kendi ömrünü de biraz kısaltmış. Yani hı hı.
Daha dramatik bir şey söyleyebilir miyim? Bugün toplumun sağlığını bozan, toplumu obezite ve otoimmün hastalıklara, çünkü kötü beslenme sadece obezite değil, bağışıklığı da çökertiyor, otoimmün hastalıklara yol açıyor. Bizzat bunları üretenler ve reklamını yapanlar, doğada müthiş bir zeka var. Kendi çocuklarının hastalıklarıyla uğraşacaklar.
Evet, ilginç tabii ki. Bu da zaten sonuçta kendi çocuğu olarak görürsem ben şimdi bütün Türkiye'deki çocukları biraz kendi çocuğum gibi görüyorum ama zaten onunla şu anda uğraşmaya başlamışlar bile ama birebir kendi çocuğu da bu derde yakalanacak ve hasta olacaklar.
Tabii. Çocukların hepsi hasta.
Yani şu...
Ve çocuk obezitesi çok tehlikeli. Gümbür gümbür çocuk obezitesi geliyor.
Evet, yoğun. Yoğun, evet.